Sözcü gazetesi yazarı Deniz Zeyrek, bugün kaleme aldığı yazısında AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim planını yazdı. Zeyrek, AK Partili yetkililerin aktardığı seçim sistemi detaylarını da köşesinden paylaştı. Zeyrek devamında şunları kaydetti: AK Parti kurmayları da hazırladıkları paketi M H P'nin itirazlarına göre yenilemiş. Bir başka AK Parti yetkilisi, M H P'nin istemediği bir dar bölge düzenlemesini artık gündeme getirmeyeceklerini söyledi. Dar bölge olmayınca da yeni bir seçim barajı belirlemek gerekiyor. Aynı yetkili, seçim barajının yüzde beş olması üzerinde durduklarını anlattı. Bir de, ittifak içi baraj formülü var. AK Partililer bu formülün M H P'den geldiğini söylüyor. Formüle göre, bir ittifaka katılmak baraj sorununu aşmaya yetmeyecek. Milletvekili çıkarabilmek için ittifak içindeki partilerin belirlenen barajı aşması gerekecek. Bu barajın da yüzde iki ya da yüzde üç olabileceği ifade ediliyor. Eylül ayında AK Parti ve M H P kurmaylarının seçim yasasıyla ilgili çalışmalara yeniden başlaması planlandı. Görüşmelerde bütün formüller masaya yatırılacak ve olası sonuçları gözden geçirilecek. En uygun formül bulunmaya çalışılacak. Zeyrek son olarak söz konusu kulis bilgilerle ilgili, baraj yüzde beşe düşerse AK Parti'den kopan iki parti DEVA ve Geleceğe geçişler artabilir, H D P rahatlayabilir. Dar bölge uygulanırsa muhalefet partileri her bölgede en güçlü partinin adayının arkasında toplanabilir, AK Parti Güneydoğu'da sıkıntı yaşayabilir. İttifak içi baraj, küçük partilerin adaylarının büyük partilerden gösterilmesine neden olabilir. Gördüğünüz gibi, oylar düşünce, boşa koydum dolmadı, doluya koydum almadı, durumu yaşanıyor. Bulunan her formülün muhalefete yaraması riski de var, değerlendirmesinde bulundu.